Ölü fırak beni.
Düştü siteme yanıktır yanık.
Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah.
Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Bir küçük meyve için dal incitme gönül.
Sıkıca sarıldığımızı hep beraber vicdanen bir sorgulamak gerekiyor. Yolundan talip, soyuna taraf kıldın. Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den bugünümüze kadar.
İkili ikili. Eyvallah pirim eyvallah. Adı güzeldir güzel şah. Sen Ali'sin güzel şah.
Yarandan yoldaşlar, yanıktır yanık, zalim ayrılık.
Biz Alevi Sünni, Türk-Kürt ayrımı yapmadan kardeşlikten yanayız. Biz Hazreti Muhammed'in size iki emanet bırakıyorum dediği Kur'an-ı Kerim ve Ehl-i Beyt'ten yanayız. Biz Muhammed Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyet ve tüm milli değerlerimizden yanayız. Her yıl olduğu gibi bu yılda aşure etkinliğimizi katkılarını esirgemeyen ve cemevi ile ilgili her konuda yardımcı olan başta Toroslar Belediye Başkanımız Atsız Afşin olmak üzere yardımcılarına, emeği geçen tüm personele ve meclis üyelerine huzurlarınızda yönetim kuruluna adına teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun, başarısı daim olsun diyorum.
Sevgili canlar, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Aşure çorbamız kaynıyor. Küfe yolunda, Kerbela'da Hazreti Hüseyin 72 yol arkadaşıyla katledildi. Ve bu tarihe bir kara leke olarak, acı leke olarak kazındı. Her yıl bu anılıyor, bu acıyı yaşıyoruz birlikte. Bu yılda burada hep beraber idrak ediyoruz. Bu bir matem etkinliğidir, yas etkinliğidir. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Hazreti Muhammed hepimizin peygamberi, Hazreti Ali hepimizin iftihar kaynağıdır. Kerbela hepimizin müşterek teessürü, Hazreti Hüseyin hepimizin kahramanı, hepimizin şehididir.
Cem de bizimdir, semah da bizimdir. Cami de bizimdir, cemevi de bizimdir. Saz da bizimdir, söz de bizimdir. 12 imam da bizimdir. Erenler, evliyalar, arifler, Anadolu'ya Türk İslam nefesi üfleyen elleri öpülesi büyüklerimiz de bizim şanımız, göz nurumuzdur. Hazreti Yesevi'nin dergahında diz dize, gönül gönüle oturan bizim ecdadımızdır. Hacı Bektaş Veli'nin duasıyla irşad olan, yönünü çizen Türk milletidir. Şeyh Edebali'den Geyikli Baba'ya, Lokman-ı Perende'den Pir Sultan Abdal'a, Ahi Evran'dan Sarı Saltuk'a, Aslan Baba'dan Mevlana'ya, Akşemseddin'den Yunus'a kadar bütün kutup yıldızlarımız Anadolu'nun ve Türk yurtlarının bağrına nakış nakış Türk milletini dokumuştur. Bizim aramızda ayrımcılığa yer yoktur. Bizim aramızda bölücülüğe yaşam hakkı yoktur. Bizim aramızda ayrı otları tutunamayacaktır. Ne Sünni'den geçeriz, ne Alevi'den geçeriz. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi, girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu yurdukça yürekler bunu top sündüremez. Bu anlayışla biriz, beraberiz Allah'ın izniyle. Bizde Alevi'de de Sünni'de de Anadolu'da Yezid ismi bulamazsınız. Muaviye ismi bulamazsınız. Allah'ın izniyle bizim birbirimizi sevmeye, birbirimize saygı göstermeye, birbirimizi dinlemeye, birbirimizi anlamaya gücümüz yeter. Anadolu ferasetinin gücü buna yeter. Bunun için, birbirimizi sevmek için, birbirimizi saymak için, birbirimizi anlamak için Amerikalı'ya, İngiliz'e, Fransız'a, onun öğütlerine, onun aklına, onun hakemliğine Allah'a çok şükür ki ihtiyacımız yoktur. Ve hiçbir zaman da olmayacaktır Allah'ın izniyle. Aslında siyasi tarihimizi yeniden yazmak, yeniden gözden geçirmek gerekir. Önce sosyal sıkıntıları bulurlar, kazırlar, kanatırlar, bölerler, parçalarlar ve o memleketin insanlarını sömürürler. O memleketi yönetirler. Ama Allah'ın izniyle biz biriz, beraberiz, bir elin parçalarıyız, bir bütünün parçalarıyız ve bir olmaya, beraber olmaya devam edeceğiz inşallah. Nasıl Ramazan'da iftar soframızda toplanıyorsak, bir araya geliyorsak, dedelerimiz de teşrif ediyorsa, bugün de Muharrem'in 10. gününde Aynı birlik, aynı beraberlik içerisinde bir aradayız çok şükür. Ben tekrar bu etkinliğimize emeği geçen başta Hüseyin abimiz olmak üzere kıymetli büyüklerimize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin dediği gibi bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Çocuklarımız güçlü Türkiye'de yaşasın diye, tam bağımsız güçlü Türkiye'de yaşasın diye emin adımla hep beraber el ele, gönül gönüle mücadele edeceğiz inşallah. Teşrifleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Bu güzel birlikteliği sağlayan Toroslar Belediye'mize, efendim Toroslar Alevi Kültür Derneği Başkanlığımıza, yönetimine, buraya efendim gelerek bugünü bizlerle birlikte efendim kutlayan, birlikte anan çok değerli siz hazıruna saygılarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Köyümüze ilk gelen başkanımız da Atsız Başkanım. Ayrı bir yüreğimizde, gönlümüzde hoş tutuyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Bir hakkın alemde bildik.
Evet, alkışlıyoruz. Çok sağ olsunlar.
Tüm kapılarını Toroslar Cemevi'ne açan Sayın Atsız Afşin Başkanıma bir alkış rica ediyorum.
Anadolu'nun bilgeliğini gördüğümüz, dostluğunu, kardeşliğini gördüğümüz Sayın Hüseyin abimizin şahsında sizlerin dostluğunu, kardeşliğini gördük hep. Ben de hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah.
Döşüme alırdım güzel başını. Nice olur, dur nice olur, hal nice.